Avrupa'dan Türkiye'ye gelen yabancı plakalı araçlar için yeni düzenleme. Otoyol ücreti borçları ödenmeden sınır kapılarından çıkış yok. Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar.
Hafta içi her gün saat 19'da YouTube hesabımızdan yayınladığımız, Avrupa'dan derlediğimiz haberlerle karşınızdayız.
Almanya, Avusturya, Hollanda, Fransa ve diğer ülkelerden Türkiye'ye giriş yapan yabancı plakalı araçlar için yeni bir düzenleme gündemde. AK Parti milletvekillerinin hazırladığı yasa teklifiyle özel şirketlerce işletilen otoyollardan geçiş ücretlerini ödemeyen araçların borçlarını ödemeden Türkiye'yi terk etmeleri engellenecek. Mevcut uygulamada Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait otoyollardan ücret ödemeden geçen yabancı plakalı araçlar sınırdan çıkamıyordu. Ancak özel otoyollar için böyle bir zorunluluk bulunmuyordu. Yeni düzenleme ile birlikte özel otoyollardan kaçak geçiş yapan araçlar için de aynı uygulama geçerli olacak. Türkiye'de sabit adresleri bulunmayan yabancı plakalı araçların otoyol ücretlerini ödemeden çıkış yapmaları tahsilat konusunda büyük sorunlara yol açıyordu. Yetkililer kaçak geçişlerin artması nedeniyle yasal düzenleme ihtiyacının doğduğunu belirtti. Düzenleme kapsamında özel otoyollardan geçiş yapan yabancı plakalı araçların ödemedikleri otoyol ücretleri ve cezalar gümrük kapılarında tahsil edilecek. Borcu bulunan araç sahiplerine ayrıca tebligat yapılmasına gerek duyulmayacak. Ödeme yapılmadan aracın sınır dışına çıkmasına izin verilmeyecek. Toplanan otoyol ücretlerinin %60'ı genel bütçeye gelir olarak kaydedilirken %40'ı ise ilgili otoyol işletmecisine aktarılacak. Bu düzenleme özellikle Avrupa'dan Türkiye'ye araçla gelen gurbetçileri ve yabancı turistleri yakından ilgilendiriyor. Bu nedenle araç sahiplerinin mağdur olmamak için otoyol geçiş ücretlerini önceden kontrol etmeleri ve borçlarını zamanında ödemeleri gerekecek.
Türkiye yolları artık çile yolu değil. Artık çile yolu değil. Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından 10 Euro'ya indirerek 7/24 yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması ile seyahatiniz keyfe dönüşsün.